Selam! Ben Nisa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birazcık Y K S hakkında konuşacağız. Öncelikle YouTube'a biraz göz attım. Sınav senemdeyken de göz atmıştım. Biliyorsunuz bu süreç içerisinde biraz böyle bakıyoruz kim neler yapıyor, işte soru çözme stilleri bilmem ne cart curt. Baktım hiçbir şey yoktu. Kendi açımdan en azından böyle yararlı olabilecek. Çünkü hep işte iki yüzüncü olan, yedi yüzüncü olan, sözel için konuşuyorum bunları. Diğer bölümler için de öyle ve sözel için daha az video var fark ettiğim kadarıyla. Çünkü genelde insanlar eşit ağırlık ya da sayısal seçiyor biliyorsunuz. O yüzden ben de dedim ki size böyle bir video hazırlayabilirim. Bu sene girecek olan tayfa için çok yararlı olur mu bilemeyeceğim açıkçası. Biraz geç kaldım, kanalı geç açtığım için, ama senekiler için, mezuna kalanlar ve seneye girecek olanlar için yardımcı olabileceğine inanıyorum ben. Şöyle, benim gibi hissedenler, çok çalışmayanlar, ne bileyim işte T M okurken sözel girenler ve ders çalışmaktan nefret edenler olarak sizin sesiniz olacağım. Şöyle, bu derece yapan dediğim insanlar, işte iki yüze yedi yüze bilmem kaça girenler, T Y T matematik netleri otuz dört falanmış. Arkadaşlar bunu T M okuyan bir insan bile zor yapıyor. Sen ne diyorsun? Nasıl sözelcisin? Aklım almıyor. İşin özüne gelecek olursak. dokuzuncu sınıfta hedefimi zaten belirlemiştim ben. Küçüklüğümden beri zaten medya ile alakalı bir şeyler istiyorum ama dokuzuncu sınıfta dedim ki ben R T S okuyacağım. İşte oradan oyunculuğa bilmem ne. Hala böyle isteklerim var. Ben Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ni istiyordum. Radyo, televizyon ve sinema bölümünü. Ama istediğim, ya bölümü kazandım ama okulu kazanamadım. O da şu sebepten dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıfta hiç çalışmadım. Hatta on bire dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten hani sınıfta ne yaptık bilmiyorum yani. Tamamen silik o şey bende. Çünkü o sırada zor bir süreçten geçiyordum. on ikinci sınıfta da aslında çok çalışmadım. Okula gittiğim zaman son bir ayım benim verimli geçti. Onda da okula gitmiyorduk zaten. Evde çalışıyordum. Onun dışında bir ara kütüphanede kaldım akşama kadar falan filan. Okuldayken genelde şeydim böyle. Bakıyorum etrafıma, İnsanlar ders çalışıyor. Gidiyordum hani ben de çalışacağım mecburen. Böyle sıkıla sıkıla bir şeyler çözüyorum ama ne çözüyorum ben? Gerçekten anlıyor muyum? Bu pek yoktu. Dikkatim dağınıktı. Ve olduğum ortamdan mutsuz olduğum için okulu genel olarak sevmiyorum. Okul kavramını <laughs> yani. O yüzden çok da verimli değildi benim için. Son bir ayda gerçekleştirdiklerimle açıkçası şey oldum. Diğerlerinin de katkısı var tabii ki ama on sekiz bine girdim. on sekiz bin mükemmel bir derece değil biliyorum. Daha iyisini yapabilirdim. O da ayrı bir şey. Daha erken başlasaydım gerçekten düzgün çalışmaya bu olurdu. Ama hayırlısı böyleymiş. Sonuç gecesini size anlatmak istiyorum. Çünkü siz de yakın zamanda sonuç şeyini yaşayacaksınız. O sonuçların açıklanacağı zamanki stresi. O yüzden onu da bir anlatmak istiyorum. Nasıl hayal kırıklığına <laughs> uğradım. Sanki çok çalışmışım gibi. Gece belli oldu. Bir arkadaşım haber verdi bana. Annem o sırada uyuyorlardı. Baktım böyle çok heyecanlıyım. Ben altı bin falan bekliyorum ya da sekiz bin falan. altı bin ne ya? Gerçekten altı bin de biraz İşte o an öyle bir hayale kapılabiliyorsunuz maalesef. Hadi sekiz bin dokuz bin geçen sene girmiş olsaydım gelirdi gibi geliyor bana. Çünkü netlerimi kıyasladığım zaman o şeye denk geliyor. Ama bu yani iki bin on dokuz senesi Y K S şeyleri, sonuçları çok değişti. Bir açtım on sekiz bin. Ama nasıl ağlıyorum var ya. Hani dedim ki ben okumayacağım. Mezuna kalıyorum. Hatta hiç okumayacağım. O kadar emek verdim falan, sanki dünyanın sonuymuş gibi gören de üç yüz bininci falan oldum sanacak. Çok ağladım. Sonuçları direkt aile grubuna attım. Şey diyorum işte ben okumayacağım artık. Mezuna da kalmıyorum. Bilmem ne, böyle abuk sabuk şeyler yazıyorum falan. Ondan sonra ailemle konuştuktan sonra biraz daha rahatladım tabii ki. Neyse dedim tercihleri yapayım. Şimdi Mimar Sinan ilk üç binle alıyor. Zaten oraya giremeyeceğim belli. Daha güzel çalışmam gerekirdi ki zor yani girmek bence zor. Yani bir yılını tam düzgün çalışarak verirsen aslında girersin ama dediğim gibi ben öyle bir insan olmadığım için zordu benim için. Sonrasında İstanbul Üniversitesi vardı. on beş binle alıyordu yanılmıyorsam. Ben on sekiz bin yaptım. Belki tutar mıydı? Yani zannetmiyorum ama bazen böyle şeyler olabiliyor ya, hani tercih edilmediyse girebiliyorsunuz ama R T S şu anda bayağı bir yükselişte. İnsanlar çok tercih etmeye başladı. Eskiden bu kadar tercih edilmiyordu kendisi. Ben tercih dönemi şunu keşfettim ekstradan. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde İletişim Tasarım bölümü vardı. Tam da tercih haftasında bunu keşfettim. Ve dedim ki evet ben hep R T S hayalini kurdum ama bu bölüm neden olmasın? yirmi beş binle alıyordu ve ben on sekiz bin yapmıştım. Böyle kafama yattı. Sürekli Davutpaşa hayali falan kuruyorum. Ortam çok güzel, bölümü araştırdım. Güzel, mesleki açıdan da imkan fazla. Dedim ki neden olmasın? Sonra Marmara vardı <laughs> ondan sonra. Ama Marmara'yı hiç düşünmedim. Çünkü biz kışın on ikinci sınıftayken Marmara'yı bir gezmeye gitmiştik. Ben eğitim fakültesini gezmiştim ve dedim ki ne kadar iğrenç bir ortam burası. Şu an Marmaralılar beni linçlemesin çünkü ben burada okuyorum. Yani düşünün şimdi Boğaziçi'ni düşünün. Benim ablam Boğaziçi'nde okuyor. Ve sürekli gittiğim bir yer. Yani bir defa gidip görmedim. Böyle arada bir gidip görüyorum, öyle söyleyeyim. Ve mükemmel bir ortam yani, bunu biliyorsunuz. Kuzey Kampüs evet biraz boş ama Güney Kampüs harika. Her neyse Marmara'yı hiç düşünmemiştim. Çok sıkıcı gelmişti okul. Ve şunu dedim. Ben asla burada radyo, televizyon ve sinema okumam dedim. Burada R T S okuyacağımı hiç okumam, mezuna kalırım daha iyi dedim. Aynen bunları söyledim. Ve sonra da ekledim, dedim ki <laughs> burayı kazanırım, bu tükürdüklerimin hepsini yalarım, sonra Allah belamı verir dedim. Böyle de dalga geçtim ve gerçekten öyle oldu. Yıldız Teknik tutmadı. İnanabiliyor musunuz? Bakın on sekiz binden yirmi beş bine. Demek ki çok fazla tercih etmiş insanlar ve dereceleri iyi olanlar tercih etmiş. Bunu buradan anlayabiliyoruz. Bu mezuna kalma düşüncem içerisinde annem bana çok destek oldu. Onu buradan Çok çok öpüyorum. O olmasaydı gerçekten ben salmıştım. Annem en büyük destekçim de evin içinde ya da dışarıda, her yerde yani. Şimdi çok ufak kendi çalışma stilimden bahsetmek istiyorum. Çalışmaktan nefret eden, okuldan nefret eden ve çok büyük umutları olmayan insanlar olarak. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu bölümden bölüme değişir. Benim bölümüm çok fazla matematik istemiyordu. Yani zaten R T S'nin aldığı şey belli. İşte en yüksek Mimar Sinan var mesela. O da üç binli alıyordu o zaman minimum. Şu an kaç binli alıyor bilmiyorum. Çalışma stilimden bahsedeceğim ve şunu da eklemek istiyorum aynı zamanda. Benim arkadaşlar bu YouTube kanallarında işte atıyorum iki yüzüncü oldum matematikten otuz dört net falan filan diyen insanların, bu sayıları sallıyorum bu arada, buna benzer şeyler olduğu için söylüyorum. otuz dört net matematik. Sözelcilerin birçoğu bunu yapamaz. Ben eşit ağırlık okuyordum güya ama ben yapamadım. Çünkü hep zaten istediğim sözelde ama okulda olmadığı için gidememiştim. Tekrar söylüyorum. Benim matematik netim beş. Buna çok gülebilirsiniz. Ben de gülüyorum. Benim yıllığımda bile bakıyorum. Geçen gün açıp baktım. Yıllığımda arkadaşlarım bana T Y T matematik çözmem gerektiğini söylemişler. Yıllığa bunu yazıyorlar. Yani düşünün. O kadar. Ben matematik derslerini dinlemiyordum. Hani dört işlemimle yaptım. Öyle söyleyeyim. Çünkü acayip nefret ediyorum. Yapana saygım sonsuz ama kesinlikle benden uzak olsun. Neyse. O beş net. Şöyle aslında altı soru çözdüm ama bir soru iptal olduğunu biliyorsunuz. Bir soru yanlıştı. Eğer onu doğru kabul etselerdi altı netim olacaktı. <laughs> Yani beş soru çözdüm diyelim. beş de doğru çıktı. Çok şükür. Bravo. Benim stilim şöyleydi bu arada. Birkaç tane de kitap önerisi yapacağım size. Testi çözüyorum ya. Çözerken edebiyat için konuşuyorum şu anda. Atıyorum yazar vermiş, eserini sormuş ya da eser vermiş, yazarını sormuş. Hemen kitaptan açıyordum. Yazarın olduğu sayfayı açıyordum. Oradan eserlere tek tek bakıyordum. Onu bulup işaretliyordum. Hiç böyle önümü açıp okuyup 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 ya da özet çıkarıp çalışıp ondan sonra testi çözmeye kalkmadım. Tamamen testi çözerken öğrendim. Zaten edebiyatta ya da tarihte soru tipleri aynı. Yani çok fazla çeşit yok. Bunlar ezber şeyleri olduğu için bir şey değişmiyor yani. Bu şekilde çalıştım. Artık aynı soruları görmekten zaten soruyu gördüğüm zaman ha bu buydu deyip işaretliyordum. Bu şekilde benim aklımda kaldı. Bu başkalarında nasıl olur bilemem. Ben kendi şeyimi söylüyorum. Hani siz de deneyip belki yararlanabilirsiniz. Yani size faydası olabilir ama olmayabilir. Bu arada ben çok unutkan bir insanım. Bunu yapma sebebim de oydu. Ben ne kadar çalışırsam çalışayım hiçbir şey aklımda tam kalmıyor. B on ikim zaten eksik. Çok klişe biliyorum ama yani harbiden çok unutkan bir insanım. Ekstra şunu söyleyeceğim. Çok fazla deneme çözdük biz okul sayesinde. Denemelerin çok etkisi oldu. Neleri yanlış yaptığımı gördüm. Sıralamamı gördüm. Sizin okulunuz yapıyor mu bilmiyorum. Yapmıyorsa denemeleri kendiniz alıp çözün. Biz kendimiz de deneme aldık. Ben son bir ay okula gitmediğim süreçte evde kendim de deneme yaptım. Hatta şöyle bir şey de var. Bizim sınıfta, ya okulda şey oluyordu böyle. Bir gün matematik denemesi çözme saatiydi. Bütün sınıf matematik denemesi çözüyordu. Herkes almıştı onlardan. Ben açıyordum. T S iki denemesi çözüyordum sınıfta. Herkes onu çözerken. Artık hocalar bile bunu kabullenmişti yani. Sözel sınıfın olmaması işte böyle kötü bir şey maalesef. Buradan okullara sesleniyorum.
Birazcık sözele de önem verin lütfen. Biz çocuklar olarak T M okurken kendi kendimize yırtınıyoruz burada. Neyse. Şimdi size kaynak önereceğim. Kesinlikle reklam falan yapmıyorum. Zaten bunu düşünmeniz biraz saçma olurdu. Ama yine de söylemek istedim. Benim bu sürekli bakıyorum dediğim şeyler işte. Limit'in edebiyatı kesinlikle mükemmel bir el kitabı. Hatta burada benim işaretlediğim yerler hala duruyor. Yani gerekli gereksiz ne varsa şu an çok işinize yarayacak bir kitap. Kesinlikle bulundurmanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde Limit'in tarih kitabı. Bu da mükemmel bir kitap. Limit'in el kitaplarının hepsini kullanabilirsiniz. Hatta biyoloji de var. Onu kardeşim kullanıyor ama sözelden bahsettiğimiz için onu şu an burada göstermeyeceğim. Coğrafya kitabı. L Y S yazıyor biliyorum. Ben bunu on birinci sınıftayken almıştım. Onu hatırlıyorum. <laughs> on birinci sınıftayken almıştım. Çok az kullandım ama on ikinci sınıfta bayağı işime yaradı. Bir de Türkçe'de bence en zorlandığımız konu, en azından benim öyleydi, dil bilgisiydi. Bir de şu dil bilgisi kitabı. Bu Onur Soğuk Hoca. Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorum. Böyle bir hoca var. Onun çıkardığı bir kitap. Dil bilgisi kitabı. Mükemmel. İçinde böyle bütün konuları örneklerle kısa kısa anlatmış. Çok güzel yararlanabilirsiniz. Bu benim çok işime yaradı. Bu şekilde size de bunları göstermek istedim. Çünkü neden göstermeyeyim? Ama şu kitap aşık olunası bir kitap gerçekten. Aynı zamanda arkadaşlarım şeye başlamıştı o zaman. Edebiyat için renkli kağıtlara özetler çıkartıyorlar. Yazarı yazıp eserlerini alt alta sıralıyorlardı. İşte dönemlere ayırıyorlardı falan. Başta çok üşeniyordum. Ama sonra ben de yaptım. Çok az yaptım bu arada. Onlar bayağı bir yaptılar ama ben çok az yaptım. Onlar da iş görüyor. Birbirinize sorarak, arkadaşlarım daha çok öyle çalışmıştı çünkü. Birbirinize işte o kartlarla sorular sorarak ve cevaplayarak da ezberleyebilirsiniz. Hem eğlenceli oluyor. Çalışma ortamımdan bahsedeceğim bir de. Ben dikkati çok çabuk dağılan bir insanım. O yüzden çok sessiz yerlere ihtiyacım vardı. Sınıf ortamında da verim alamamamın en büyük sebeplerinden biri oydu. O yüzden kütüphane ya da etüt odalarında kalıyordum. Evde de son bir ayım kendimi odaya kapatıp tamamen hani izole olmuş bir şekilde çalışmaktı. Bu şekilde ve size şunu hatırlatmak istiyorum. Kesinlikle umutsuzluğa kapılmayın. Mezuna kalmayı düşünüyorsanız bile. Çünkü aynı şeyi ben de yaşadım. Ben de mezuna kalmayı düşünüyordum ve benim gerçekten hiç temelim yoktu. Yani on sekiz bin için şu anda şükrediyorum. Başta ne kadar ağlamış olsam da. Daha iyisini yapabilirdim ama bu kadarını yaptığıma bile gerçekten seviniyorum yani. Artı lütfen büyük konuşmayın. Ben o hatayı yaptım. Bir daha büyük konuşmayacağım. Asla Marmara'da <laughs> okumayacağım derken hani gerçekten bir şekilde dönüp dolaşıp beni bulacağını biliyordum ama yine de işte büyük konuşmayın. Önerilerim bu kadardı. Biraz da kendi Y K S deneyimimden bahsetmiş oldum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Ve eğer beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.